Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok ilginç ve heyecan verici bir konudan bahsedeceğim. Bugün sizlere köpek robotlar hakkında her şeyi anlatacağım. Bu küçük teknolojik harikalar, geleceğin sadık dostları olmaya aday. Hazırsanız hemen konuya dalalım. Köpek robotlar, teknolojinin son harikalarından biri. Peki ama bu robotlar ne işe yarıyor? Hangi alanlarda kullanılıyorlar ve nasıl çalışıyorlar? Köpek robotlar, tıpkı gerçek köpekler gibi dört ayaklı tasarımlarıyla insanlara yardım etmek için üretiliyorlar. Ancak onların yetenekleri sadece bununla sınırlı değil. Evinizde, iş yerinizde, hatta askeri alanlarda bile görev alabilirler. Örneğin, evde yaşlılara veya engelli kişilere destek olabilirler. İlaçlarını getirebilir, kapıları açabilir, hatta düştüklerinde yardım çağırabilirler. Bu özellikleri sayesinde evde yaşayan bireylerin hayatını kolaylaştırabilirler. İş yerlerinde ise yük taşımak, tehlikeli ortamları keşfetmek gibi işlerin altından kalkabilirler. Özellikle tehlikeli ve insan sağlığı için riskli olan görevlerde büyük bir yardımcı olabilirler. Askeri alanda da köpek robotlar hayat kurtarıyor. Mayın tarayabilir, düşman hatlarını keşfedebilir, yaralı askerlere yardım edebilirler. Yani tehlikeli işleri üstlenerek insan hayatını korurlar. Bu robotlar, insanların girmesinin tehlikeli olduğu alanlarda görev alarak büyük bir fark yaratıyorlar. Peki bu robotlar nasıl bu kadar akıllı? Gelişmiş sensörler ve yapay zeka sayesinde çevrelerini algılayıp ona göre hareket edebiliyorlar. Hatta bazı modellerde yüz tanıma, sesli komutları anlama gibi özellikler de var. Bu sayede kullanıcılarıyla daha etkili bir şekilde iletişim kurabiliyorlar. Gelelim maliyet konusuna. Şu an için biraz pahalılar, inkar edemem. Ancak teknoloji hızla ilerliyor. İleride daha uygun fiyatlı olacaklarına inanıyorum. Köpek robotların eğlenceli yanları da var. Çocuklar için hem eğlenceli hem de öğretici olabilirler. Programlama ve robotik gibi konulara merak uyandırabilirler. Gelecekte bu robotların nasıl gelişeceğini hep birlikte göreceğiz. Belki de bir gün her evde köpek robotlar olacak. Kim bilir? Bugünlük bu kadar. Köpek robotlar hakkında daha fazlasını öğrenmek için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın. Köpek robotlar sadece işlevsel değil, aynı zamanda eğlenceli ve öğretici olabilirler. Çocuklar için programlama ve robotik gibi konulara merak uyandırabilirler. Gelecekte bu robotların nasıl gelişeceğini hep birlikte göreceğiz. Belki de bir gün her evde köpek robotlar olacak. Kim bilir? Bugünlük bu kadar. Köpek robotlar hakkında daha fazlasını öğrenmek için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.